Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ben Başak Tanem.
Ben Eren Sanem.
Bugün arkadaşlar A101'den ve Şok'tan aldığımız ürünleri göstereceğiz. Daha doğrusu Şok'tan bir tane ürün aldık arkadaşlar. Öbürlerinin hepsi A101'den arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz A101'den böyle bir okul cüzdanı arkadaşlar, öğrenciler için. Hemen içinde göstereyim sizlere. Bu arada bunun pembesi, mavisi falan da vardı. Ama biz morunu aldık çünkü bize çok...
İki tane aldık. Bir ablam, biri bana.
Bu arada tanesi arkadaşlar, bir dakika. Ay.
37 90 mıydı ne?
Evet, 38 lira arkadaşlar, pardon. Evet, 38 lira. Birazcık pahalı, evet. Bu arada A101'den aldığımız için orada birazcık okul ürünleri kalmıştı. Ondan aldık.
Bir tanesini kenara koyuyorum.
Bir tanesini de açalım.
Diğerini kenara.
Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle ipi var. Bunu boyuna asabiliyoruz. Şu şekilde şuradan takıyoruz. Şurada delik var. Sokabilirsem. Evet, kapattım arkadaşlar. Şöyle çekince de birazcık sert ama oynadıkça zaten gider.
Biraz zor.
Böyle çekince de açılıyor arkadaşlar. Ama bunu zaten hiç açmaya gerek yok. Çünkü bakar mısınız, bayağı bir büyük. Şuradan istersek çıkartabiliyoruz.
Evet.
Tek cüzdan halinde kullanabiliyoruz. Hemen açalım arkadaşlar.
Bu arada Globox'tu.
Evet. Şurada adımızı falan yazabileceğimiz bir kart var. Kağıt pardon. Şurada fermuarını açalım. Şu şekilde. Kapatalım, bu fermuar bozuk mu? Bir merak etmek istiyorum.
Aralarımızı koymak.
Ay, merak etmek istiyorum yalnız. Merak ettim. Tamam, bozuk değilmiş. Şurada bir bölme var. Burada bir bölme var. Şuralarda var. Şurası var mı? Ha, burada varmış.
Evet.
Şurada da var. Burada da arkadaşlar şu var ama bunu çıkartıp başka şey de koyabiliriz. Mesela vesikalık fotoğraflarımız falan olabilir.
Evet.
Yani bunu çıkartıp kullanabiliriz. Şurada da dediğim gibi bir bölme var. Kağıt paralarımızı koyabileceğimiz. Şuraya da bozuk paraları koyabiliriz bence.
Evet.
Yani ben öyle kullanırım.
Zaten ben de öyle kullanıyorum.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi istersek şunu çıkartıp böyle cüzdan halinde sadece kullanabiliyoruz ama neyse. Çok güzel. Artık bunda durmayalım. Şimdi arkadaşlar şurada da şunu göstereyim ilk önce.
Tamam. Bunlar en sona gelsin. Çok güzel.
Arkadaşlar burada 07 Uculu Globox'un turuncu bir uculu kalemi var. Bizde bunun arkadaşlar moru, mavisi, yeşili vardı. Ama yeşilini anneme verdik. Moru bende. Mavisi de bozuldu. Beren de dedi ki ben turuncusunu almak istiyorum. Turuncusunu aldı. Şurada da silgisi var arkadaşlar. Zaten göstermiştik ama biz kalemlerin arkasındaki silgiyi kullanmıyoruz. Daha doğrusu kullanmayı sevmiyor.
Hatta şöyle göstereyim, bozulan olan bu.
Evet ama Beren hala daha böyle tutuyor kalem kutusunda süs olarak.
Süs olarak.
Bu arada Beren arkadaşlar demişti bana bizde onun moru yok. Aslında var, o da burada, bir dakika bulabilirsem.
Ben bilmiyorum, sen almışsındır da bir yerden.
Heh, burada.
Ah, nereden aldın?
Beren o alışveriş videomuzdan zaten biliyorlar. O zaman da vardı bu. Sen bana inanmadın.
Ben görmedim.
Evet arkadaşlar.
Neyse şöyle gel. Bu arada bu sallanabiliyor.
Evet, içindeki tel arkadaşlar.
Tel var.
İçindeki tel şöyle sallanabiliyor. Arkadaşlar Şok'un ürününe geldik. Şok'tan dediğim gibi bir tane ürün aldık. O da bu. LOL Surprise paketi arkadaşlar.
Evet.
Şurada mor bir top var. Bunun pembe, kırmızı falan onu da vardı ama biz tabii ki de mor aldık.
Mor.
Şurada open yazıyor da. Buradan açabiliriz. Şimdi burada ciltlatacağım arkadaşlar. Tipe. Neyse bu kadar açılıyormuş. Aa, zaten paket o kadarmış ki arkadaşlar.
Evet hadi. Çok heyecanlıyım arkadaşlar bu konularda.
Şuradan. Şu kalsın, bir içinde bir şeyler var çünkü.
Var var var.
Evet.
Oyuncak.
Arkadaşlar burada sticker galiba bunlar. Evet, sticker.
Evet, sıkıntı.
Bu da sticker.
Burada. Evet.
Çıkar yapıştır diyor zaten. Burada ama öyle bir şey demiyor. Neyse. Aa bu dövmeymiş. Çünkü arkadaşlar ki makas işaretinden anladım. Şurada makas var. Kesip ölen dövmeler var ya. Bu ne?
LOL yüzüğü.
Yüzüğü mü? Arkadaşlar şöyle yaptığımızda LOL yazıyor. Böyle yaptığımızda LOL'ün kendisi var.
Ben bunu takmak istiyorum.
Tak bir bize olur mu? Onu çok merak ettim. Ben şunu açayım arkadaşlar.
Biraz. Biraz oldu.
Sadece parmağı dene. Aa arkadaşlar açma yeri varmış zaten.
Evet, şarj parmak oluyor. Bunu büyütebiliriz sanırım.
Kaplumbağa çıktı arkadaşlar bize.
Evet, kaplumbağa.
Yeşil bir kaplumbağa.
Şunları şöyle kenara alayım.
Nasıl yapılacağı burada yazıyor. Buraya ne yapıştır?
Hatta şunu da kenara alalım.
Takacağız bunu.
Şuradan bak.
Oradan bakıyorum ya zaten. Bunu buraya nasıl takacağız? Ha.
Bu buraya. Neyse arkadaşlar biz bunu yapıp gelelim. <laughs> Evet arkadaşlar böyle bir oyuncak. Şöyle netlerse arkadaşlar tabii ki de. Heh, netledi arkadaşlar. Evet. Böyle yeşil bir kaplumbağa. Şöyle şu kutuyu açalım.
Ve kutumuzu açalım.
Şuradan bant var.
Bir tane daha bant var.
Evet.
Çok heyecanlıyım, ne çıkacak? Sizler de heyecanlı mısınız arkadaşlar?
Ben şu bantı elimden alsana.
Aldım.
Arkadaşlar sticker'ımız çıktı. Bunu istediğimiz yere yapıştırabiliyoruz. Tasomuz çıktı. Bunları da biriktirebiliyoruz ama bu şey geride kaldı arkadaşlar. Tabii önceden de bu olay tabii ki de. Şu an öyle bir şey yok.
Biriktirip
Bunlar da sakız galiba.
bir tane açalım mı?
Bu çilekliymiş. Bu karışık.
Ya!
Tamam. Arkadaşlar çilekliyi Beren istiyor tabii ki de.
Çilekli.
Bunu ben de videodan sonra çiğneyelim.
Açayım mı? Açalım. Tamam.
Çünkü bu sefer şey olabilir. Bu arada bu kutuları kullanabiliriz arkadaşlar. Bant ne yapacağım Beren? Beren bence şimdi çiğneme konuşurken çünkü yani konuşamaz.
Ama şeker, sakız değil bence.
Sert sakızlar da oluyor ya. Ekşi yüz gibi. Veya başka 1 TL'lik sakız falan.
Bu yapışkan. Ama.
Evet arkadaşlar şimdi öbür ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar son kutumuzda bu.
Zaten
Bu da arkadaşlar birden aldım sihirli kutu. Bunun ikili olanı da vardı ama bu max olan arkadaşlar büyük. Şuradan açalım direkt arkadaşlar. Beklemek istemiyorum. Bunun yeşili, lacivert, sarısı falan da vardı ama biz pembeyi aldık. Kız rengi yani arkadaşlar. Sarı da olabilirdi ama ben pembeyi aldım. Bunun da tanesi 5,5'tu arkadaşlar.
hemen aç.
Bu LOL şeyi de arkadaşlar 10 liraydı yani. Çok pahalandı ya.
Zam.
Çok zam.
Ya bile ne kadar olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 135 lira yazıyordu.
Evimiz var mı?
Marketteyken gördük. Ha. Arkadaşlar bu kenardan açılıyormuş.
Kaç lira? 135 lira.
Evet.
O kadar zam gelen ya. Ben o güzel parayı başka bir şey
Arkadaşlar erkek oyuncağı mı bu? İçinde birkaç şey daha var.
merak ettim.
Bu ne? Ha bu kabartmalı.
Açıyorum ben bunu.
Kabartmalı sticker kuş şeklinde arkadaşlar. Bu oynayabilen şey. Bu da sakızı.
Tini mini.
Açtım ben bunu arkadaşlar.
Aa Beren, bu da karışık. Bu da karışık. Bu da karışık. 7 tane var galiba.
Bu nasıl bir şey? Ben bu oyuncağı çözeyim arkadaşlar bir.
Evet. 7 adet.
<laughs> Bu topaç gibi bir şey.
Şu ne ama? Aa ben bunu biliyorum. Ben bunu çok seviyordum be. Ben de bundan vardı. Ne? Ha arkadaşlar nerede bu? Şöyleydi galiba. Buraya sokuyoruz. Böyle mi?
Böyle. Burada da şey.
Arkadaşlar ben anladım galiba. Hiç denemedim ama anladım galiba. <laughs> Bunu ilk önce sokuyoruz. Ben dibine kadar sokacağım. <laughs> Sonra da bunu sokuyoruz. Ve çekince de düşüyor bu. Ben öyle anladım. Ama olmadı. Bozuk oyuncak ya. <laughs> Arkadaşlar bunu anlamadım. Bu arada öbür ürünlerimizde çok bebeksi şeyler çıkmış arkadaşlar. Bunu fark ettik. Tamam, bu sticker. Bunu kullanabiliriz ama bu yüzük ne alaka? Sonracıma başka başka şeyler var. Onlar ne alaka falan.
Gelmedi mi? Gel gel.
Bakın bu serçe parmağı oluyor anca. Ben buradan arkadaşlar cüzdanı zaten <clears throat> konuşamadım. Cüzdanı zaten kullanırım. Kalem yani. Sakızı da çiğnerim. O kadar.
Ha.
Şunu çözersem bununla oynarım aslında ben. Çünkü bu oyunu ben çok seviyorum.
Ablası Pıtır'a göre bir şey var mı burada?
Anladığım kadarıyla bu düşündüğüm oyun.
İster misin? Yok. <laughs> Kart var. Sonra sakız var. Dövme var. Yapışkan var. Şunu çok merak ettim. Videodan sonra şunlara bakarız tatlıya.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı
Bu nasıl bir şey ki?
anlamadım.
Sen hani biliyordun, çok seviyordun bunu.
Ama anladığım şey zannettim. O da olabilir aslında ama bu
Neyi zannettin? Söyle bir.
böyle o şey çıkınca o topaç düşüyor, dönüyor böyle. O zannettim.
Dur.
Büyük bir ihtimalle zaten o ama nasıl kullanacağına dair hiçbir fikrimiz yok gerçekten arkadaşlar. Ürünlerimiz bu kadar. Hemen ürünleri sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadar. Beren de Pıtır'la oynuyor. Yani ben bu kutuları bu arada kullanabilirim arkadaşlar.
Çok güzeller çünkü.
Evet.
Hatta şunu da şöyle göstereyim. Şuraya küçük bir koyayım.
Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadar dediğim gibi. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.